Evet, burada da M P I manuel vites olan iki yüz otuz bir bin beş yüz, yani yüzde ellilik Ö T V diliminde olan aynı aracın manueli var arkadaşlar. Hyundai Elantra sedan bas paket manuel vites düşünen arkadaşlar için opsiyon olarak Hyundai Elantra'yı da değerlendirebilirler. Haziran ayı fiyatları ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Bunu buradan size en azından bilgi verelim. Bu arabamız kapalı bu şekilde.